Taş atma oğlum, arabaya gelir. Gel oğlum. Çağır keçiyi, çağır.
Anne, anne, anne.
Ha? Anne geliyor oğlum. Anne mezara gitmiş.
Hayır.
Dedenin kedisidir o.
Gene Ümit bunu sardı.
Hı?
Gene Ümit diyorum, buna sardım.
Dedenin kedisidir o.
Hı. Şuradan gideceğim.
Emin misin?
Evet.
Neyse.
Bakalım ki bu göreyim mi arkadaş?
Geçenlerde geçtiydik baba. Şimdi de geçeriz.
Vallahi bilmiyorum ben.
Araba geliyor.
Gördün mü?
Adam rampaya yukarı vurmuş da.
Bir daha. Bir daha.
Bir daha gideceğiz.
Bu çıktıysa o da iner ki.
Hı?
Yani bu çıktıysa bu da iner.
İner, niye inmesin?
Orada bir kedi göreyim aynada ben.
<laughs> Aynadan da kendine bakıp gülüyor canım, ne yapıyor?
Nenesi. Nenesi.
Yani işe gittik geldik.
Ben de dedi.
Evet.
Ben de.
Ne çekim alsam böyle?
Dede tükürür niye dedi oğlum.
Hiç kıpırdamıyor.
Ne? Normal çekim.
Nereden bakıyorsun sen?
Anneye bakıyor.
Aynaya mı bakıyorsun?
Evet.
Evet.
Bakıyor. Evet, evet, bakıyor.
Aferin. Ya burası uçar dedik ama hiç uçmadı vallahi.
He?
Şurası uçar dedik ama uçmadı.
Heyelan olmadı ki.
Nereye aldıklar?
Heyelan mı oldu?
Aldıklar nereye uçacak? Eğlen olsa. Çok yağmur yağsa
Sel falan olsa heyelan falan uçar.
ancak.
Allah her cama bir kamera yerleştirmiş adam.
Ha buraya düşeydi var ya da burası olmazdı hiç.
Ne bakınıyorsun lan kendi kendine?
Bak halde geçecek onu.
Şu binanın alt tarafı değil mi baba yangın çıkan?
Hı hı. Binanın altı yani.
Bunlar burada mı?
Nereye gidiyor?
Gideceğim mi amcamlara?
Nereye gideceğim ben?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Attı.
Akşam olmuş. Ne işin var ki?
Ne bileyim.
He?
Ne bileyim.
Attı.
Amca yok.
Attı.
Yok, hiç kimse yok. Yalnız oturuyor burada.
Yengem tek mi?
He? Yok yok. Anne karısı.
Oraya mocur dökmüşler. Toprak dökmüşler buraya.
Müdür ama traktörlerin arasını aradı gezmede. Böyle zift dökeydi, ondan sonra dökerler. Yapışır da gitmez diye. Girip düşüp traktörlerle vuracak.
Cırcır böceği ötüyor.
<laughs> Doblucu enişte olacak.
Hı?
Doblucu enişte.
Burayı mı sattı o Elif?
Valla burasıydı herhalde ki baba.
Abi.
Şurada tabela var ya ileride.
He?
İleride solda tabela var şurada.
O tabela o yan tarafında.
Bir de Yücettin abigilin evin karşısında var.
Bu ceddini oraya çok para istiyorlar ya.
Ha, köpeklerin hepsi orada yatıyor.
Ha, bu yolun altı sat.
Bebek. Bebek. Şey atıyor.
Ha, bu ağaç yok.
Oradaki ağaçları falan hep yıkmışlar.
Açmışlar yolu. Elini sok içeri. Yavaşla.
Bir saat.
Ceddinin pisi gidiyor bu ceddinin pisi.
Bir saat dayı.
Hadi gel dedeye inelim, dedeyi öpelim gidelim.
Dayık.
Terliklerim burada kalsın, tamam mı?
Ya buraya açmasın.
Emanet ol dede.
Ama nedir? Oh.
Para.
Hadi görüşürüz baba.
Bay bay yap.
Hadi.
Eve gidiyor.
Eve gidiyoruz. Parayı ver bana.
Yok.
Kimin o para?
Beni varım.
Hayır, benim param.
Ay beni varım.
Benim param.
Benim olsun.
Benim Ay benim başladık. Abaş. Abaş.
Ne havuzu be.
Abaş. Abaş.
Havuz yarın.
Bunu bir yaşanışım.
Havuza yarın gideceğiz oğlum.
Abaş.
Çarşamba gündüze gideceğim.
Hmm.
İyi, daha iyi bizim için. C E. Agu, agu. Efe çok agulardı ya.
Hı?
Efe çok aguluyordu. Agu, agu yapıyor duruyordu. Ekmeğimiz var mı?
Bu de
Sabah ekmeği hiç kullanmadık ki.
yaşamamı bitti. Yaşıyor.
Akşam ne yiyek? Ne istiyor canım?
Karnım tok şu an. Bir şey canım istemiyor.
Tabii. Oo! Aşırı güzel olmuş mu?
Eline sağlık.
Giderken senden bir paket kuru fasulye alalım.
Tuz da alacağız. Ben tuz almayı unuttum sabah.
Evet. Evet, eczaneye gideceğiz, kuru fasulye alacağız. Tamam. Tamam, sen de al. İki su bardağı doldurayım da alttakini vereyim.
Ha?
İki su bardağı doldurayım da alttakini vereyim.
Tamam.
Gidiyoruz.
Ne diyor? Nereye gideceğiz?
Para benim olsun.
Esen.
Neden?
Bir cumartesine Allah kerim. İyi yaşa. İyi yaşa.
Olmaz.
Neden olmaz?
Olmaz.
Tamam. Seni yiyebilir miyim?
Yok, olmaz.
Tamam.
Ben yiyeyim.
Yok. Olmaz.
Yasak mı? Bunu yiyeyim.
Yasak. Asak değil. Ya. Sak. Yasak. Kim verdi o parayı?
O tarafı kapatsana. O tarafı kapatsana.
Bu kim? Atatürk nerede? Kalbimizde. Evet, kalbimizde yaşıyor. Senin şu aklın için her şeye sokasın var. Alıyor çünkü. Maşallah. Puh. Tamam, sonra bir daha gideriz, okey?
Esnediğini de paylaşacağım. Esnediğini de paylaşacağım videoda.
Neden? Efekt olsun diye.
Hmm.
Leyla, Leyla, sana mecburum geri dönemem. Eyvah, eyvah. 22 Keşan. AS galiba şeyin Keşan'ı. Ya merkezin ya Keşan'ı. Onlarda harfler de şey var.
Artık öyle bir şey yok hayatım. Eskiden de o.
Var ama.
Artık yok.
Nereden biliyorsun? Orada ne dumanı var ama koyayım gene ya.
Ben bilmiyorum. Ha?
Orada gene ne dumanı var?
Buluta benziyor ya.
Havada bulut yok.
Duman da olabilir. Ama buluta benziyor.
Serhat Lojistik iyi günler diler. Oğlum bulutu bile artık korkudan duman sanıyorum ya. Nasıl bir korku verdiyse. Ben çok korktum ya. Ne oluyor?
Selamlaşıyorlar sözde.
Ne biçim korna? TikTok'ta bir tane avukat var. Şey diyor, abi diyor, açık cezaevinin üstü açık mı?
Üstü açık.
Ha diyor, yok diyor, kabriyo.
Kabrio. Ha onu diyecektim tam.
Ay. Yok diyor, güvenlik açısından biraz daha serbest diyor. İzin muhabbetleri falan oluyor diyor. Yani çalışabiliyorlar, şey yapabiliyorlar, izne çıkabiliyorlar. Yani Allah diyor kimseye düşürmesin kapalısına da açığına da. Ah. Ne güldüm ama ya. Daha yeni kiralık şeyi yazsa bak, senelerdir var şu bina. Senelerdir.
İş yeri diyor. Daire de demiyor.
Yani şeyin şey yani senelerdir var o bina. Leyla, Leyla, sana mecburum. Ben de geri dönemem. Eyvah.
Anne bana.
Tır. Ne? O ne?
Kabul.
Babanın oradan buraya 11 dakikada gelmişiz.
Oha.
Hı?
Hızlı video yapalım. Esen'e gideceğiz.
Biliyorum. Şuradan gireceğim.